Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Bildirim zilini de tüm olarak aktif hale getirdiğinizde attığım videolardan haberdar oluyorsunuz. Ee, bildirimleriniz size düşüyor. Ben bugün böyle kalem kullanarak yaptığım bu şekilde jakarlı pullarım var. Onları kullanıp yapacağım bir model anlatacağım. E, tığ battısını yapmamıştım arkadaşlar. Tığ battısı şu şekilde böyle e, overlock çektirdim makinede. Kendi makinem var. E, sonra da bu kalemi kullanarak tığ battısıyla beraber ilerliyorum. Şöyle kalemde birikiyor ve modelimi göstereyim size. Gerçekten bu kadar beklemiyordum ve çok güzel oldu. Şöyle pulumu kenara alayım. Şöyle belki ilk defa yaptığım için çok zor geldi. Ama yine de değdi. Şu an böyle pembe, koyu bir pembe. Yani ama şu an ışıktan çok açık bir pembe görünüyor. Bence çok güzel oldu. İyi ki yapmışım. Biraz zahmetine, e, zahmetliydi ama zahmetine de değdi diye düşünüyorum. Ben hemen anlatımını yapıyorum. Şöyle ipimi, çok az bir şey kaldı. İpimi bitirmeden size anlatmak istedim. Şuraya kenara aldım burasını ve bu ipi de kestiğim için başka bir ipim yoktu. Buraya başka bir yere sardım. Şöyle arkadaşlar başlıyorum. Yazmam Reyyan İpek. Dediğim gibi overlock çektirdim. Şöyle incecik makinede ters tarafından çektirdim. Ve şu an ben ters tarafına doğru, düz tarafından ters tarafına doğru kıvırıyorum. E, şu anda burayı başlamamışım gibi anlatacağım arkadaşlar. Şöyle tığımı ipime sabitliyorum önce. Şöyle kıvırdım. Bir tur. Şöyle parmağımda tutuyorum arkadaşlar. E, ilk başta üç zincir çekip sabitledim ya, şu anda yazmamı sabitledim. üç zincir çekiyorum. Birazcık aralıklı olarak batıyorum. Şöyle üç zincir olarak. Bir zincir yaptım. Uzattım ilmeğimi. Battım. E, geçirdim ipim şeyime, kalemime. Şöyle şurası önemli arkadaşlar. Ne kadar yakın çekebilirsem. Şu iki ilmeğin içinden geçiriyorum kalemimi. Şu iki ilmeğin içinden geçirdim. Burada bir tane kapattım. Bir zincir yaptım. iki üç zincir yaptım. Tekrar düzgün dursun diye bir tur daha kıvırdım.
Bu şekilde bir zincir yaptım. İlmeğimi uzatıyorum, geçiriyorum. Şu tuttuğumuz yer her defasında elimizi bırakınca bozuluyor ya. Her defasında aynı ayrı şekilde kıvırıyoruz. Hani mesela tığlama yaparken şöyle kıvırdığımızda üç defa arka arkasına batabiliyorsunuz. Şöyle şöyle. Ama bu modelin zorluğu şöyle. Buradan iki tane ilmekten geçip burada bir zincir çekip bakın böyle tek kanatına da alınabiliyor. iki. Belki bana zor gelmiştir. Bir, biraz böyle bu modelden yapıp alışmam lazım. Tığ battısını yapınca da üstüne böyle kalemle gidince bu e, dipleri açılma yapıldığını söylediler. Birçok videoda da öyle gördüm. Bilmiyorum, sizde kalmış bir şey. bir, iki, üç. Şöyle battım. İpimi geçirdim. Böyle biraz yapınca pratik oluyor ama şöyle bakın, şu parmağımı şöyle tuttuğum için şu parmaklarım çok acıdı mesela. Bir, her defasında böyle kalemden kalem ittirdiği için ilmeğim çıkabiliyor. Bilmiyorum, dediğim gibi belki ben beceriksizleşmişimdir bu modelde. Şöyle ilmeğimi geçirdim. Burada da bu tepe noktasında da şöyle göstereyim. Nerede? Şöyle göstereyim. Şuradan üç tane e, tığ battıya mesela iki, iki, iki hiç zincir çekmeden battım. Daha böyle dönerken muntazam olsun diye şöyle göstereyim. Böyle iki, iki, iki diye aynı tığ battıda iki tane iki tane olacak şekilde yaptım. Böyle kıvrılırken e, muntazam olsun diye arkadaşlar. Ve üstü beni e, çok heyecanlandırdı. Üstü gerçekten çok kolay ilerliyor. Şöyle pulumu birazcık şuraya dökeceğim arkadaşlar. Yine tabak almamışım yanıma. Çünkü tabakta gördüğünde çocuğum hemen tabağı boşaltıyor bir yerlere. Şöyle buraya bıraktım birkaç tane pul. Tığımı ipime sabitledim üst tarafı için. Ben burada şimdi ilk defa yapıyormuşum gibi anlatacağım size de. Ee, bir tane kalemden çıkan e, ilmeğimi aldım. Bir tane burada bıraktım arada. Öbürküne girdim. Bu ilmekleri de böyle düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle dönebiliyor bazen. Kapattım. Arada bir tane kaldı şurada. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Bir tane böyle pulumu aldım. Şöyle içinden geçirdim. Kapattım. İlmeğimle ipimin, e, tığımla ilmeğimin arasından geçirdim. Buradan da kapattım. Kapattığımı saymıyorum. bir oldu, iki oldu, üç, dört ve beş. beş tane de buradan yaptım arkadaşlar. Sonra bununla yine burada bir tane kalıyor arkadaşlar. Bunu böyle bir tur döndürüyorum ki düzelsin. Bakın burada bozulma olmuş. Bu şekilde. Sürekli bu ilmek üste gelecek. Arada bir tane bırakıp kalacak. Bu ilmek üste gelecek. Şöyle arkadaşlar bakın. Ütülenince de çok güzel duruyor. Ben gün ışığında çekeyim diye uğraştım ama böyle ışıktan nedense böyle bu yazma aslında koyu bir pembe. Böyle açığa koyu bir pembe derken yani açık, yani ip bayağı bir koyu gibi görünüyor ama açık gibi. Şöyle daha yakınlaştırayım. Bir tık böyle çok açık lila renginde görünmüş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım ben. Siz altı da çekebilirsiniz. Bilmiyorum hangi ip. Mesela beyaz ip çok ince oluyor. altı tane ilmek olabilir, zincir olabilir. İpimi sabitledim. İpimle tığımın arasından geçirdim arkaya. Burayı da sabitledim. Düzgün dursun. İlmeğime devam edeyim diye. iki, üç, dört, beş. beş oldu. Şöyle buradan yine arada bir tane kalıyor. Mesela şuna kapattım. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve böyle ütülenince çok güzel duruyor. Hani ben çok aralıklı yapmadım. Şu anda mesela yakınlaştırdığım için çok aralıklı oluyor. Bakın böyle çok aralıklı değil. Keşke daha biraz daha aralıklı batsaydım gibi geldi bana da. Ama yine de ütülenince hiçbir marullanma, böyle kırışıklık şey olmadı yani. Bir yer, bir yerden sonra eliniz alışıyor. beş zincir yaptım. Bir tane pulumu aldım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buradaki ilmeğimle, bunlar bak mesela düzgün kalemden çıktığı gibi duruyor. Bunları düzeltmeme gerek yok. Direkt birleştiriyorum. Arada bir tane kalıyor. iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Hepsi böyle. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. beş tane zincir çektim. Arada bir tane ilmek bırakıyorsunuz çapraz. Yani çarpı altmış gibi oluyor. Pardon. Çıktı ilmeğim. üç, dört, beş söküldüğü için zincirimi tamamladım. Aslında kolay. Benim birazcık dediğim gibi tığlaması. Şöyle beş zincir yaptım. beş zinciri de oradan ve bununla arada bir tane ilmek kaldı. Bunu kapattım.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle oluyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bence beş zincir ideal diye düşünüyorum. Yani altı olsaydı da böyle çok uzun olurdu. Şöyle yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Tabii ki şu an, şu an ütülenmediği için böyle e, şey kırış kırış durabiliyor. Ama ütüyü basınca bu ilmekler böyle güzel duruyor. Arkadaşlar o sizi korkutmasın. Ve ütüyü de hani ütüledim. Hiç pullarım bozulmadı. Önden arkadan iki ayarında, ütünün ikinci ayarında yaptım. Ve hiç bozulmadı. Çok az yaptım zaten. Ee, inşallah devamını et, devam ettirebilirim modelimi. Yani devam ettireceğim zaten dört tane dört kenarında yapmış olduğuma göre. Belki ileride şu ilerlerde bir başka bir model daha gösterebilirim. Tıbattısı çünkü aynı oluyor. Ben önce başka modeli devam edecektim. Sonradan bu modeli gördüğüm için bu daha böyle bir gösterişli geldi. Ama o modelin de anlatımını yapacağım başka bir ayrı bir videoda. Hoşçakalın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kolay gelsin hepimize.